Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç tane farklı challenge oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte.
Yapacağız.
Evet.
Bugün ve bir tane konuğumuz var.
Babam.
Babam. Evet. Uzun zamandır babamı da ve bizi de beni görüyorsunuz ama babamı ve İnci'yi görmüyoruz.
Merhabalar. Evet, onlarla birlikte ben de büyüdüm.
Yo.
Evet.
Beni gördüler.
Ve arkadaşlar yüz elli abo- abone için çok teşekkür ederiz size.
yüz elli beş geçen.
yüz elli beş mi? yüz elli altı olmuş.
Hadi ya.
Evet.
Oo, hadi bakalım.
Evet. Çok teşekkür ederiz size.
İşte bin beş yüz abonede, sonra on beş bin abonede, sonra yüz beş bin abonede, sonra bir buçuk milyon abonede görüşmek dileğiyle.
Sallandınız.
Yeni videolarla.
Evet. Bundan sonra daha sık video atmayı düşünüyorum. Ama hafta sonları atabiliriz. Çünkü babam işe gittiği için ve okullar açıldığı için hafta sonları daha sık video gelecek.
Evet.
Değil mi baba?
Babamın nerede?
İnşallah.
Ve babamın bana bir sözü vardı.
Ne?
Hatırlatsam mı?
Hatırlatmasam mı?
Hatırlatacağım.
Oyuna geçelim.
Tamam, oyuna geçelim.
Oh. Gülmeme challenge.
Arkadaşlar eğer bu videoya yirmi like gelirse... Dinlemeyin ya. Bu videoya yirmi like gelirse babama kışkırtma yapacağım. Tamam.
Değil, baba krem şey söyleyeceğim.
Hayır söyle.
Tamam, dur şimdi.
Tamam duysun. Ben de habersiz bir şekilde yapacağım onu.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet o zaman ilk
O zaman
Videoya geçelim.
oyunumuza... Dur bekle dur. Oyun Evet.
hazırlığımıza başlayacağız. Sen oyunu oynat.
Arkadaşlar oyunun ilk oyunu anlatıyorum. Gülmemeye çalışacağız. Ee, gülmemeye nasıl çalışacağız onu söyleyeceğim. Ee, İnci ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> İlk oyunumuz arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim? Korodaki bazı insanlar böyle sessiz bir şekilde bağırmaya çalışıyorlar ya hani. Nasıl diyeyim?
Tiz sesler.
Aynen o tür seslerden çıkartmaya çalışacağız. Yapan kişiye de gülmemeye çalışacağız.
O.
Böyle o zaman oyunumuza geçiyoruz.
İlk önce ben küçükten büyüğe
Oyunumuz başladı arkadaşlar. İnci başlıyor herhalde. Ya da babam bilmiyorum. Bir şekilde yapmayacaktık. Neyse ben de.
Sıra bende mi?
Hı?
Tiz ses yapamam ki ben.
Deneyeceksin işte, gülmemeye çalışacaksın.
Aha!
İnci de. Gel.
Ama güldünüz.
Hayır sen güldün kendine.
Ben kendim güleceğim tabii.
Kahkaha atman lazım.
sen de.
Aa!
Başka çaresi yok mu güldürmenin mesela?
İstediğin gibi yap ya. Böyle ses çıkarmak zorunda değilsin.
Ama ben mesela sana baksam böyle gülmeyeceğim mesela saatlerce. Ya da İnci. <laughs> Güldünüz işte. Ben kazandım.
İlk turun kazananı babam.
İyi babam.
Şimdi ikinci <laughs> oyunumuza geçiyoruz.
Bak bakalım dur, her yerini açayım dur. Her yerini açayım dur.
İkinci oyunumuz. Ay. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuzu anlatıyorum. Ee, bu biraz zorlu bir oyun. Ee, şöyle gördüğünüz üzere yerlerde bardaklarımız <laughs> var ve inci var.
Çıktı.
Bu bardak mı?
Bu bardak.
<laughs>
Evet arkadaşlar ve hani ipe bağlanmış hamur kaplarımız var. Ee, şu şekilde gösteriyorum.
Ben bardak mıyım yani?
<laughs> İlk olarak gösteriyorum.
Bardaksam oynamayayım ben.
<clears throat> Gösteriyorum. Şu şekilde alıp üst üste yapmaya çalışacağız. İnci bizden küçük olduğu için İnci iki gruptan oluşan bir bardak üst üstesi yapacağım. <laughs> Yeni kelime ürettim. İnci iki, iki gruptan oluşan bardaklar şey yapacak. Cümle kuramadım. Neyse biz de tek grup oluşturacağız. O zaman oyuna geçiyoruz. Dur dur. Dur dur artık. Baba.
E, oyun başlıyor. Ben şimdi geriye sayayım mı? Başladınız mı? Tamam hadi başlayın bakalım.
Ay girmedi. Benim ipim yamuldu.
Eylül senin ipin yamuldu. İnci oyun dursun bir. Ablan düzelsin ipini.
Düzelt. Evet ipim yamuldu. Dur dur. Ha, tamam İnci yapsın, ben düzeltiyorum. Biraz beklesem mi acaba?
İnci bit bitiriyor ama.
Düştü, elimle düzelt.
Üç tanesini çıkartacaktım ben. Benim, benim de ipim
Düzeltti mi?
Yamuldu.
yamuldu her tamam yamulmaz.
Tamam.
Ya benim dönüyor.
Tamam dönsün bir şey olmaz hadi. Devam.
Ya! Ya! Tek grup yapmak çok zor.
<laughs>
Baba oyun bir dursun. Tamam tamam yok bir şey.
Neden? Tamam hadi.
Hmm.
Kelle de yapabilirsiniz. Yani ipi yönlendirmek için.
Bitti. Bitti.
Ya.
Birinci turu kazananı İnci.
Benim.
Kaybeden.
Neyse diğer oyunları ben alırım. <laughs>
Şimdi ben babamla yapacağım.
Şimdi e, İnci ile babam yapıyor.
<laughs> Yeter aman ya.
Evet videomuz başladı.
Başladık.
Evet şu an babam bir İnci çok önde şu an.
Kaldırabiliyoruz değil mi?
Evet kaldırırsınız. İnci kazanacak gibime geliyor.
Oyun dursun. Oyun dursun. Arkalandı, oyun dursun.
Ben
Evet devam ediyoruz. İnci küçük bir aksilik yaşadı. <laughs> Babam önde di. Önde di.
Ya durun.
oğlum zaten yapamıyorum.
Devam et.
Yamuluyor, hep yamuluyor.
Dur.
Tamam. Evet şimdi <laughs> devam ediyoruz İnci'nin şikayetleri yüzünden.
Bitti.
Oradaki ne?
Kaldır onu çocuk.
Onu da kaldıracaksın hadi.
Hayır baba, ben hani onları kenara attım mı?
Ha, aldın kenara mı?
Ha tamam o zaman kim kazandı bu durumda?
Ben.
İnci galip.
Evet galibimiz İnci. Bak İnci oraya. Tebrikler.
<laughs>
Babam kaybetti. <laughs> O zaman diğer oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar video, ay, <laughs> o videomuzu dedim. Oyunumuzu anlatıyorum şimdi arkadaşlar. Balonları alıyoruz ya. Böyle şişireceğiz bardakların içinde. Kenara koyacağız. Ağzımızı şişirip kenara koyacağız.
Ben kenara koymayacağım.
O zaman başlıyoruz arkadaşlar.
İnci iç içe değil babacığım.
Hmm. Bitti.
Ama iç içe değil.
<laughs> Ama elinle aldın.
Elinle al İnci, gördüm. Arkadaşlar bir tur daha yapıyoruz. İnci çünkü hile yaptı.
<laughs>
İnci diskalifiye oldu o zaman. Ağla bir de.
İnci bakayım. Hadi bir tur daha oyna, senin üç bardağın olsun. Ablanın da beş.
Baba ne yaptın?
Eliyle almayacak ama bu sefer.
Ya baba.
dört olsun. dört bardak. dört olsun.
Benim kaç olacak?
beş.
İnci bir tane daha koyacaksın.
İnci elle almak yok. O zaman senin dört olsun. Eylül. Tamam.
Bekle dur, ben hazır değil.
Ben sayacağım. Ben sayacağım. üç, iki, bir başla.
Bitti.
İnci bitirdi. Gerçekten kazandı bu sefer. Ne düşünüyorsun?
Haksızlık var.
Bütün oyunlarda başarılı oluyor. <laughs>
Haksızlık var ya.
Neden?
O sekiz yaşında küçük mü?
Olabilir. Yaptı. İlkinde yapamadı. Ama ikincide yaptı.
Ben hiç bu oyunda başarılı olamadım ama.
Öyle düşünme. Her şey bir tecrübe. Durduruyorum. Bu son oyunu değil mi gerçi?
Dur, evet sen şimdi İnci'yle yapacaksın.
Sıra bende mi?
Sen de göreceğiz. Göreceğiz.
Peki, peki.
Üste mi? Üst üste mi?
Tamam, o zaman üç, iki, bir başla. <laughs> Tek grup yapacaksınız. İnci eline koyma. Eline koydum. <laughs> Baba.
Bitti.
Ama ben bitirdim zaten.
İnci hepsini eliyle yaptı ama.
Ama ben zaten bitirdim. Sonunu vurdum, düştü.
Aynen. Babam kazandı.
Kazandım.
O zaman video kapanışını yapalım.
Kazandım.
Video kapanışı.
Evet arkadaşlar, bugün üç tane oyun oynadık.
Evet, birbirinden eğlenceli oyunlar.
Ne kadar kısa da olsa.
Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
İnci eğlendi mi acaba?
İnci'nin eğlendiğini.
İnci ne düşünüyorsun?
Eğlenmedim.
Neden?
Şok oldum şu an.
Üç kere kazandım.
O zaman nasıl eğlenmedin?
Kazandı ve eğlenmedi gördüğünüz gibi. Kazanmaktan mutsuz olan bir çocuk. Biz de kaybetmekten mutlu olan bir aileyiz.
Evet.
Sıkıntı yok.
Evet. Evet arkadaşlar, size unutturmadan bir şey söylemem lazım. Kanalımıza abone olup videomuzu like atmayı unutmayın. Sizleri de seviyoruz abone olanlara.
İzleyenler şu bin video izleniyor. Bin kişi izliyor mesela videolarımızı.
Kimse beğenmiyor.
Ama bin tane abonemiz yok. En kısa sürede bin aboneye bu kanalı ulaştırmamız lazım.
Evet. Evet.
Durun arkadaşlar. Babama şaka yapmayın.
Babama şaka yapmayın.
<laughs>
Hadi bakalım kapatın.
Arkadaşlar videoya yirmi like gelsin, ben, ben size çekeceğim.
yirmi like çok düşük.
Ben bunu da yiyeceğim.
En az elli like gelir bu videoya.
Ben bunu
Tamam, elli like'a çekiyorum o zaman. yirmi like unutun. elli like'a çekeceğim.
Tamam.
Çekeceğim.
Hadi kapat bakalım.
Hadi bay bay. Ay.